Bu yıl dev bir hazırlık yapan Süleymanpaşa Belediyesi Kakava Hıdrellez Şenlikleri gerçekleştirdi. Etkinlikler kent merkezindeki Hükümet Caddesi'nde akşam saatlerinde yürüyüş ile başladı. Hükümet Caddesi üzerinde gerçekleşen kortejle başlayan etkinlik, daha sonra sahil dolgu alanda yakılan hıdrellez ateşi ile devam etti. Gerçekleştirilen korteje yüzlerce vatandaş katılırken, kortej renkli görüntülere de sahne oldu. Roman vatandaşlar ve bando ekibi hareketli müzikleriyle kalabalığı coştururken, yöresel kıyafet giyen kızlar vatandaşlara karanfil attı.
Birinci Kakava Şenliklerindeyiz. Arkamda görmüş olduğunuz gibi Süleymanpaşa Belediyesi'nin birincisi yapmış olacak olduğu Kakava Şenlikleri buradan başlayıp daha sonra sahildeki yerinde ateşler eşliğinde devam edecek. Neler mi olacak? Hadi hep beraber izleyelim. Merhabalar, kolay gelsin. Şenlik başlıyor. Burada neler söyleyeceksiniz?
Dur. Harika bir festival olacak. Kakava şenlikleri nasıl Edirne'de oluyorsa, Kırklareli'nde oluyorsa artık Tekirdağ'da ilk yaptık. Arkası gelecek Sayın Başkanımız Volkan Nallar. Harika sanatçılar, güzeller, güzeller yapacaklar. Onun için bütün halkımız davetlidir.
Bu devam edecek, doğru mu?
Doğru devam edecek. Devam edecek. Devam edecek bu.
Peki.
Evet.
İsim neydi?
Evet. İsmim Ahmet Gerek. Geribaş olarak harikalar bir şey yapacağız. Harika bir festival alanına döndüreceğiz bunu.
Peki. Çok teşekkür ettik. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum.
Saygı duyuyorum. Sağ ol, sağ ol.
Evet sevgili izleyiciler, şenlik devam ediyor. Başladı. Yavaş yavaş devam ediyor. Bir muhteşem gün, bir güzellik. Arkama doğru gel. Gel şöyle. Merhabalar, nereye gidiyoruz?
Sahile yürüyüşe gidiyoruz.
Sayın vekillerim, geçmiş dönem belediye başkanım, ilçe başkanım, il başkanım, siyasi partilerin değerli temsilcileri, değerli Süleymanpaşalılar, kıymetli hemşehrilerim, hoş geldiniz, şeref verdiniz. 1400 yıldır yanan ateşi yakmak bize nasip oldu çok şükür. Birincisini bugün yaktık, ikinci ve üçüncü derken bunu geleneksel bir hale getirip Süleymanpaşa'mızı festival havasında daha güzel günlere taşıyacağız. Tekrardan herkese çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir ciddi bir kalabalık var. Müdürlerime, belediye başkan yardımcıma, emeği geçen herkese, çeri başıma, roman arkadaşlarıma, beraber yol yürüdüğüm arkadaşlarıma, herkese çok teşekkür ediyorum. Söz vermiştik. Verdiğimiz sözü yerine getirdik. İnşallah her şey daha güzel olacak diyorum. Sağ olun, var olun. Herkese iyi eğlenceler.
Evet, merhabalar.
Öyle o şey, merhabalar.
Ne iş yapıyoruz?
Doktorum normalde. Hobi olarak fotoğrafçılık yapıyorum.
Aa, ne güzel. Branş ne?
Acil hekimiyim.
Acil hekimi, aile hekimi pardon.
Evet.
Peki bugün için ne diyeceksiniz? Güzel bir anlamlı gün.
Yani gerçekten bizim geleneklerimize bağlı kaldığımız bir dönem oldu. Aynı zamanda çok da mutlu olduğumuz, çok böyle şenliklerle geçen bir gün diliyorum herkese.
Hı.
Tekirdağ'ın birçok yerinde de zaten şu an etkinlikler var. Biz Tekirdağ'da oturduğumuz için Tekirdağ'dakine katıldık ama Hıdrellez'in herkes için sağlıkla, mutlulukla geçmesini de diliyorum aynı zamanda.
Ne deriz aynı zamanda?
Aslen Konyalıyım ama artık <laughs> yok, orada bu tarz şeyler olmuyor aynen.
Konya'da düzenleniyor mu Hıdrellez? Böyle bir şenlik yoktur orada, <laughs> değil mi?
Zaten ben artık Fahri Trakyalı sayılırım.
Öyle mi? Kaç yıl oldu?
Evet. 10 yıldır buradayım ben.
O artık yerleşmişsin. Tamam be ya diyorsun değil mi?
Aynen be ya.
Evet.
<laughs> Buyurun.
Bugün geldik buraya. Neler söyleyeceksiniz?
Çok mutluyuz. Çok güzel eğleniyoruz.
Bugün anlamı nedir?
Kakava şenlikleri Edirne'ye gidecektik, olmadı.
Kakava şenlikleri nedir?
Nedir bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Aynı zamanda Hıdrellez'in başlangıcı.
Evet, Hıdrellez'in başlangıcı, evet.
Oradan merhaba diyorlar.
Evet.
Buradan köpeğinizi almış gelmişsiniz. Çoluk çocuk ailece mi geldiniz?
Evet. Evet, ailecek geldik.
Peki. Başarılar diliyorum.
Eğleniyoruz.
Kolay gelsin.
Teşekkürler. Size de kolay gelsin.
Merhaba cici kız. Bugün neye geldin buraya?
Şenlikler var diye geldim.
Ne var burada bugün?
Efendim?
Ne var bugün burada? Ateş yakılacak.
Ateş yakılacak mı?
Göbek atılacak.
Efendim?
Göbekler atılacak, oynayacaklar. Doğru mu?
Hı hı. Ben dedim o yüzden çağırdım.
Sen de onun için mi geldin? Peki, teşekkür ettim. Peki hocam, sizin kızınız galiba. Bunun için neler söyleyeceksiniz?
Evet, benim kızım.
Bugün için neler söyleyeceksiniz?
Yani Edirne'liyim ben. Edirne'de yıllardır düzenleniyor.
Tam yeri, he.
Bu yıl gidemedik diye üzülmüştük.
Şöyle gelin.
Burada da böyle bir şeyin olması bizi ayrıca mutlu etti. Gidemeyenler için. Volkan Nallar'a da teşekkür ediyoruz tekrardan böyle bir şeye vesile olduğu için.